Cümleten herkese selam olsun. Bir meselemiz de kanaattir. Allah'ın bize yaptığı taksimatı kabullenip ona kanaat etmek en büyük başarılardan bir tanesidir. Bunu herkes yapamıyor. Kanaatkar olamıyor. Halbuki el kanaatu kenzun la yefna. Kanaat bitmez tükenmez hazinedir. Allah sana ne taksimat yaptıysa ona hamd etmen, şükretmen, kanaat etmen, benimkisi bu demen en büyük başarıdır. Bu başarıyı elde edenler bir sır gibi dünyada yaşarken cenneti yaşamış oluyorlar. Cennetin içinde olmuş oluyorlar yani. Dünyada yaşıyor, olaylar oluyor, bir sürü sıkıntılar var ama kendisi cennetin içerisinde. Çünkü her şeyin taksimatında Allah'ın eli olduğunu biliyor, kanaat ediyor, şükrediyor. Bütün olayların, kainattaki, insanlardaki, işte etrafımızdaki bütün olaylarda Allah'ın kaderinin devam ettiğini görüyor ve bana taksimatı bu deyip şükrediyor ve hamd ediyor. Kanaat ediyor, işte başarıyı elde ediyor. Bu başarı çok önemli. Başkasının başka şeyleri olabilir. Allah başkasına başka şeyler verebilir. Ben çalıştım, çabaladım, elimden geleni de yaptım. Ve Rabbimin bana taksimatı bu. Buna şükrediyor, kanaat ediyor. İşte bu büyük başarı. Bunu yapan insanlar aslında hayatlarının en büyük başarısını da elde etmişler demektir. Elde mevcut olana şükretmek, kanaat etmek ve onunla beraber yine çalışmayı da elden bırakmamak. Çalışacaksın. Çünkü kaderde biz geleceği göremiyoruz. Gelecekte Allah'ın bize vereceği taksimatları bilemiyoruz. Bize düşen çalışmaktır. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı yani geleceği ancak Allah'tan başka kimse bilemez. Bu sebeple bize düşen çalışmadır. Ama çalıştık da elde ettiğimiz ne var? İşte şu var. Buna da kanaat etmek en büyük başarıdır. Bu başarıyı elde edenler hayat boyu mutlu olurlar. Mutlu olmak mı istiyorsun? Allah'ın sana verdiğine kanaat edeceksin. Kazandığına, elindekine tatmin olacaksın, kanaat edeceksin ve dünyanın en mutlu insanı olacaksın. Başkaları tavuk yiyebilir. Ben peynir ekmek yiyeceğim. Peynir ekmek yiyip de o tavuk yiyenden daha mutlu olabilirsin. Kebap yiyenden daha mutlu olabilirsin. Birisi Audi'ye biner, sen daha düşük modelli arabalara binersin, daha ucuz arabalara binersin. Ama Audi'ye binenden daha mutlusundur. Mutlu olmak aslında kişinin kendisiyle alakalı bir durum.
Mutlu olabilmek kişinin kendisiyle, bakış açısıyla, niyetiyle olan bir durum. Bunu elde edebilmek diyorum ya, en büyük bir başarıdır. Çocuk sınava girer, çabalamıştır, gerçekten elinden geleni yapmıştır. Ama mevcutta istediği puanı alamayabilir. Ama Allah'ın kaderinde şöyle bir durum var. Onun emeklerini Rabbim hiçbir zaman boşa çıkarmaz. Bir gün karşısına çıkarır. Buna kanaat etmek. Ben elimden geleni bu ettim. Ama kanaat etmekle beraber tembellik de olmayacak. Yine çabalayacaksın, yine çalışacaksın, yine çalışacaksın. Çünkü şunu da unutmayalım. Hedeflerimizde ve hayallerimizdeki meseleleri fiiliyata geçirmedikten sonra gerçekleşmez. Önemli olan demek ki buradaki sır fiiliyata geçirmek, yani çalışmak. Hedeflerim var, hayallerim var, oturuyorum, bir şeye yaramaz. Çalışacağız, çabalayacağız. Ha, taksimat ne geldi? Allah bereket versin diyeceğiz. İşte bu. Başarı buradan geçiyor. Rabbim inşallah bu gibi sırların, efendime söyleyeyim, içselliğini içinde bulabilenlere, bulabilenlerden bizi eylesin. Ne mutlu da onu bulabilenlere. Çünkü bu sırlar çok önemli. Bu sırrı elde ettikten sonra, efendime söyleyeyim, hayata bakış açısı değişecek ve mutlu bir insan olacak. <laughs> Doğaçlama konuştum. Böyle bir geziye çıkmıştım. Aklıma geldi. Dedim sizle paylaşayım. Selamünaleyküm.